İsmim Özgür Yılmaz, Estanbul Espor Merkezi'nin mağaza müdürüyüm. Sektöre beş altı yıl önce başladım. Estanbul Espor Merkezi iki bin on dokuz yılında açıldı. İçeride dört farklı zonumuz mevcut. Bootcamp odaları, simülatör, PlayStation, arena, arcade, yayın odası birçok alana destek veriyoruz. Birçok takım yurt dışından, Türkiye'den bootcamp odalarımıza gelip antrenman yapıyorlar ya da online maçları varsa bootcamp'lerde maçlarını yapıyorlar. E-spor'la ilk başta kırk bilgisayarla başladığımız kafemizde, e, ilk etkileşim öyle oldu. Daha sonra bu sektörde bir boşluk gördük. Yani Türkiye'de daha çok gelişmesini gördük bu işin. yüz elli bilgisayarlı son teknoloji ekipmanları, donanımları koyaraktan bu sektöre bir başlangıç sağladık. Başladığımızda birden fazla monitör tercih ettik ve müşterilerimizden ve e-spor takımlarından ilgi olmadığını fark ettik. Ondan sonra bir araştırma yapıp bunun hangi marka, hangi özellikleri tercih ettiklerini sorduk. Daha sonra bize BenQ'yu, ZOWIE'yi önerdiler. İlk başta iki yüz kırk hertz'le başladık. Şu anda üç yüz altmış hertz tercih ediyorlar ve şu anda dükkanımızda üç yüz altmış hertz monitörlere geçiş sağladık ve e-spor ve oyuncularımızın, müşterilerimizin tercihi BenQ oldu. Dükkanımızda şu anda yüz elli tane monitör mevcut. Bunun otuz adeti BenQ üç yüz altmış hertz, altmış tanesi de iki yüz kırk hertz monitörden oluşuyor. Geri kalan da otuz iki inç monitörler, yani casual oyuncular için ama büyük çoğunluğu e-sporu destekleyecek monitörleri tercih ettik. I P S panelde yırtılmalar oluyor ekranda. Bu yüzden de e-spor merkezlerinde ya da e-spor turnuvalarında oyuncular T N paneli daha çok tercih ediyorlar. ZOWIE'nin T N paneli olması, bir de üç yüz altmış hertz olması daha çok ilgi çekiyor.
üç yüz altmış hertz monitör iki yüz kırk ile arasındaki fark, hertzin yüksek olması, hızlı tepki vermesi, düşük M S'le oynaması daha çok ilgi alanı oldu. Dükkanımıza ilk etapta otuz adet koyduk. Çok olumlu yorumlar aldık. Çok beğendiklerini ilettiler bize.
Merhaba, ben Gökhan İşleyen. İstanbul'da saha görevlisi olarak çalışıyorum. Birinci şahıs, rekabet oyunları oynuyorum. Valorant olsun, C S G O olsun. Oyun içinde birçok etken var. Piklemek olsun, sprey olsun. Oyunun ana amacı oyuncuyu daha hızlı fark edip daha hızlı tepki vermek. üç yüz altmış hertz iki yüz kırka göre bile fark ediyor. Verdiğiniz en ufak bir mouse input'unu bile anında ekranda görebiliyorsunuz. Ve bu da oyunlarda aşırı işe yarıyor. Hem renklere daha hızlı tepki veriyor hem de oyuncuyu önceden gördüğü için daha hızlı tepki veriyor. üç yüz altmış hertz'in farkı daha gerçek dışı bir deneyim. iki yüz kırkın daha bir ekran olduğunu ama üç yüz altmış hertz'in gerçekten oyunu gerçek olarak hissettirdiğini fark ettim. E-spor camiası olarak tabii ki T N panel tercih ediliyor. Gerek gecikmeler olsun, gerek verdiği hertz ve kalite olsun. Genel olarak T N panel seçiliyor. I P S panel daha çok görüntü kalitesi için, hikayeli oyunlar için daha çok tercih ediliyor.
Ben Yağmur. Yaklaşık sekiz dokuz yıldır bilgisayar oyunları sektöründe çok fazla ilgileniyorum. Bunun büyük bir kısmı hikaye modu oyunları, sonrasında da benim için F P S oyunlarına dönüştü. Bu süreçte çok fazla farklı monitörlerle zaten oyun oynama deneyimine sahiptim. Daha sonrasında ZOWIE monitörle oyun deneyimine sahip oldum. Bunun hikaye modu oyunlarında benim için netlik ve canlılık çok önemli olduğu için bana tam performans sergileyen bir monitördü. Onun dışında da en büyük avantajı aslında F P S oyunlarında bana bir avantaj sağladı. Oyuncuyu daha hızlı pikleme, sprey sırasında ekran kırılmaları, bunların hiçbirini yaşamıyordum ve en önemlisi de benim için oyuncuyu hızlı görmeydi. F P S oyunlarında hepiniz bilirsiniz ki daha fazla, daha hızlı pik bizim için büyük bir avantaj. Her sıkıntısında da mesela üç yüz altmış hertz olduğu için zaten bana en büyük avantajı sağlıyor. Çoğunlukla da internet kafelere gittiğimde, özellikle İstanbul'a geldiğimde hep Zone bir kısmındayız çünkü ZOWIE monitör kısmı var, full komple ekipman. Ve şöyle söyleyeyim, ne zaman gelsek full, çünkü çoğunlukla e-sporcular olsun ya da bu oyunu profesyonel olarak oynamak isteyen insanlar olsun, en çok tercih edilen kısım ZOWIE monitörler oluyor. Aynı şekilde takımlarda da genelde benim arkadaşlarım da çok fazla var e-spor takımında. Onların da çoğunlukla maç sırasında tercih ettiği monitörlerden bir tanesi. Çok fazla duyuyordum, farkını deneyimledikten sonra fark ettim ve gerçekten hak verilebilecek bir şey. Tam performans istediğiniz takdirde, eğer bu işi profesyonel olarak da istiyorsanız ve gerçekten zevk almak istiyorsanız tam verimi ZOWIE monitörde almanız çok daha mümkün.